Bizim dün baktığımız abla neydi? Devrim Özkan mıydı? Abo, bir daha bakacağım ya. Soyad Özkan mıydı? Bir daha bakacağım ya. Ya bu insansa ben o çocuğuyum ya. Bu nedir ya? Bu nedir lan? Oho. Gülüşe bak oğlum ya. Ana. Bu kız için ülkeyi satarım. Bu kızla olacaksın ama Tayyip kazanacak deseler gözüm kapalı o bildiriyi imzalarım. Gözüm kapalı. Umurumda olmazsınız. Umurumda olmazsınız. Sen ne yaptın ya? Yaşı ufak bunun değil mi? Dil çıkarmalı ergen pozları var belli. Abi kahküllü hali muhteşem ya. Ya deget ya. Yok abi ben ben bununla aynı ırktan değilim ya. Yok moruk. Bu Homo sapiens sapiens sapiens. Ben iki tane Homo sapiens sapiens. Yani bir fark var aramızda ya.